Çok mu kötü, geleyim mi?
Boş ver, dert değil.
Yapabileceğim bir şey var mı?
Var. Ecevit'i al mahalleden.
Olur. Eve mi götüreyim?
Eve mi götüreceksin? Yavaş. Şirkete falan götür işte, ne bileyim ben. Oradan al da. Bilal derlenecek çünkü yakında. Bari tek kalsınlar, Mustafa'yı bulma ihtimalleri azalsın.
Hallediyorum, tamam.
Nisan. Dur kapatma, bir şey soracağım. Bu Ecevit'e aşık edebilecek misin kendine?
Sence buna cevap vermeme gerek var mı?
Kapat hadi kapat.
Nereye gidiyoruz?
Tecrübelerim sonucunda anladım ki erkekler fiziksel yaratıklar. Sinirlenince acılarını bir yerden çıkarmak istiyorlar. Vursunlar, kırsınlar, çaksınlar.
Buradan bir şey anlamam mı gerekiyor?
İki kutu boya, bir sürü çakılacak çivi, çekilecek eşyalar, dövülecek demirler. Yine mi olmadı?
Anladım, anladım. Ofis. Ofisim yani.
Ya ofis. Ustaları çağırdım, malzemeleri yığdım, sana ofis yapmaya gidiyoruz. Nasıl fikir? Ben diyorum ki ofisin mavi tonlarında olsun. Senin rengin mavi sanki. Ya tabii sen istersen başka renklerde de boyayabiliriz. Eşyaları istediğin gibi dizebilirsin. Masanı istediğini koyabilirsin.
Bilmiyorum Şerif.
Çok güzel olacak.
Ama bir şey değil mi? Çok iyi geldi. Unutamam diyordum, nasıl unuturum diyordum. Ama o bir dakika var ya. Unuttum.
Geri döner misiniz? Geri dön lütfen. Gelemem Nisan.
Ne oldu?
Gelemem, kusura bakma. Bırakamam İbo'yu. Yani bir şey var. Halinde başka bir şey var. Geri dön lütfen.